Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eee tier list yapıyoruz. Tier list'te Brawl Stars karakterlerini sıralıyoruz. Eee ilk önce bununla başlıyoruz. İsmini unuttum. Ölümsüzlük totemi var. S. Charlie yok. Eee Çik Çük mü neydi bunun ismi de? S. S dostum. E, F. S. C. D. D. S. S. E, A A A A A Ana A B B mi C mi B mi C mi A B C mi A B C C C C L C. Evet arkadaşlar, bugün bayram. Ee, bir Nisan. Ee, bugün on Nisan'mış. on Nisan. otuz bir Ağustos. Sigma Sigma War Sakap. Ee, Miko bizim sınıfta da var Miko. <laughs> Bok gibi bir şakaydı, evet, kabul ediyorum. A ya A. Byron B. Byron. <laughs> mister Byron. <laughs> Bok gibi bir şakaydı. Melody S. El Primo S. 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 F. S. Tik. A tik. I. Mükemmel bir şakaydı. Ben bir de şaka yapmayayım amına. S. S S S S S. Yok, S değil. A. A. Ananı bacı. A. S S S E, B B S A. Yok, C. Beni bana göre sıralıyorum bu arada. B B C Gaz C B B B C. İsmini unuttum abi. A. Edgar S. Mortis S. Ee, yok. Barley yok. C. Nita B. Finx A, S benim için. Max S S. Shelly A. Colt A. Frank S. Rosa F. Jesse F. Penny F. Carl F. Sprout F. Bak bu Sprout lan ne oluyor? Ee, Colt B. Ee, Daryl e, A. Brock E, F. Yeni gelen karakter hiç denemedim ama bana göre bir karakter gibi. A. E, A. Tara A yok. Tara F.
İsmini unuttum ama S. Ben iyi oynuyorum S o yüzden. Ee, F. F. Yok F değil lan bu. A. Ee, Shade. Yak. Yak. Shade'i de B'ye koyarım ama. Piper. F. Fang. E, A. Poco F. F. S. S. Yak. A ya. S. Hatta S ikinci sıra bu. S ikinci sıra. Ben birinci sıra olsun ya da. F. S. S. F. E, A. Tabii ki de benim birinci sıram. E, F. S. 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 A. D. A. S. A. S. F ve F. Benim sıralamam böyle arkadaşlar. Eğer çok şey yapmadığınız bir yer varsa veya hoşunuza gitmeyen varsa bir yer varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Hoşça kalın. Akşam anneni pardon pardon bunu söylemem lazım.